Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman 5 sezon fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Kuruluş Osman başlama tarihi olarak da 4 Ekim Çarşamba günü olarak belirlendi arkadaşlar. Peki kimler Kuruluş Osman dizisinin başlamasına sevindiler ve böyle bir dizi hiç final yapmasını isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Peki fragmanda da bizlere neler anlatılmak istendi arkadaşlar? Öncelikle Malhun Hatun'un yeni sezonda olduğunu gördük. Birçok analizci arkadaşım Malhun Hatun olmayacak demişti ama ben Malhun Hatun'un devam edeceğini ısrarla belirtmiştim videolarımda ve Malhun Hatun'u görüyoruz ki arkadaşlar yeni sezona devam ediyor. 5. sezon Malhun Hatun ile başlayacak. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere arkadaşlar 5. sezon Orhan Bey'in ön planda olduğu bir sezon olacağını söylemiştim. Ve arkadaşlar görüyoruz ki fragmandan da anladığımız kadarıyla Orhan Bey canlandırılacak oyuncu ise Emre Bey olarak belirlendi. Onu da diğer videolarımda zaten söylemiştim. Fragmandan da etkileyici sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Orhan Bey gerçekten bu sezona damga vuracak. Arkadaşlar bu da demek oluyor ki 5. sezon Osman Bey'in son sezon olarak belirlenmiş. Kuruluş Osman olarak son sezon olacağını düşünüyoruz. Umuyoruz ki arkadaşlar yeni sezonda da Burak Özçivit dizide devam eder ama bu zor görünüyor diyebilirim. Kimler Kuruluş Osman dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.